Değerli arkadaşlar, TYT sorularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölge sorusu. Bu sınıflandırmaya göre aşağıdakilerden hangisi işlevsel bölgelere örnektir demişiz arkadaşlar. Dikkat edin, bizler bölgeleri ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Şekilsel bölge ve işlevsel bölge. Şekilsel bölge de kendi içerisinde doğal ve beşeri olarak ikiye ayrılıyor. Değerli arkadaşlar, hangisi işlevsel bölgelere giriyor? İşlevsel bölgelere giren arkadaşlar tabii ki Doğu Karadeniz Projesi Yönetim Bölgesi'dir. Peki diğerleri nereye giriyor arkadaşlar? Onları da belirtelim hemen. Orta Doğu Petrol. Arkadaşlar Orta Doğu Petrol Üretim Bölgesi, petrolü biz ürettiğimiz için beşeriye girer arkadaşlar. Türk Kültür Havzası Bölgesi. Bunu yine insanlar belirlediği için arkadaşlar yine nereye giriyor? Beşeri şekilsel bölgeye giriyor. Himalaya Dağlık Bölgesi. Adı üstünde dağlık bölge arkadaşlar. Doğal unsurdur. Bu da doğal şekilsel bölgeye girer. Batı Avrupa Sanayi Bölgesi. Sanayiyi ben kurdum. Yani beşeri arkadaşlar. Beşeri şekilsel bölgeye giriyor. Güzel bir soru arkadaşlar. Bu tarz bir soru gelebilir. Dikkat edin. Sorumuz bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz değerli arkadaşlarım.